Bugün zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Malzemelerimizi şöyle göstereyim. Yaprağımız salamuraydı. Suya koydum. Şimdi iç malzemesini hazırlamaya geçeceğiz. Önce yağımızı bir dökelim. Bir bardak yağımız vardı. Sonra dört baş soğanımız var. dört tane yani. Onu da dökelim. Kavrulalım. Soğanımız kavruluyor. Biraz daha kavrulması lazım. Salçamızı atalım. Normalde zeytinyağlına salça koymuyorlar ama ben katıyorum. Ya ben seviyorum salçalı. O yüzden az da olsa katıyorum. Biraz kavrulsun. Pirincimizi atalım. üç buçuk bardak pirinç attım. Yani fazla da gelebilir. Ben normalde tarifi şeysiz yapıyorum, ölçüsüz yapıyorum. O yüzden üç buçuk bardaktan yap-, yaptım. Fazla da gelebilir. Şöyle nane var. iki yemek kaşığı attım. Bir yemek kaşığı kadar karabiberimiz var. Bir yemek kaşığı tuzumuz var. Şöyle bir fincan kadar da e, kuş üzümü kullanılıyor aslında. Kuş üzümü yoktu. Ben de normal üzüm kattım. O da güzel oluyor. Yapmıştım yani gene böyle. Bir güzel karıştıralım, kavuralım biraz daha. Ondan sonra altını kapatalım. İçimiz hazırlanmış olsun.
Ben dolmaları dizmiyorum. Rastgele tencereye koyuyorum. Şimdi üzerine limon dilimleyelim. Su ısıttım. Sıcak suyumuzu da üzerine döküyoruz. Sonra kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Yani nereden baksanız bir kırk beş dakika kadar pişecektir. Önce kaynasın, sonra altını kısalım. Üstüne çıkımlık koyalım suyunu. Şu şekilde. Bir de üzerine kapak yapalım ki çıkmasın. Dolmalarımız içi çıkmasın. Şöyle bir kapak koyalım. Şimdi pişmeye bırakalım dolmalarımızı. Dolmamız pişti. Afiyet olsun.